Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem haberlerle yine sizlerleyim. Bu defa sizi Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu Nursema karakteriyle daha çok sevilen Ceren Karakoç'un bir mekanda çay içerken kendi fotolarını çekip e, kendi hesabında paylaşmıştı. Bu paylaşımın altından e, Sıla Türkoğlu, e, muhteşem dizinin güzel oyuncusu Doğa, e, Ceren Karakoç'un e, fotolarının altından teşekkür ederim canım diye, e, teşekkür ederim canım diye paylaşım yorumda bulunmuş. E, bu neyin e, e, karşılığında bilmiyoruz ama e, teşekkürünü bildirmiş. Umarız bu ödül e, göre e, Ceren Karakoç ona e, tebriklerini bildirmiş. E, Sıla Türkoğlu da bunun karşılığında canım teşekkür ediyorum diye e, yorum bulunmuş. E, Ceren Karakoç'a yorumlarda birçok e, güzel sözler yazılmış. E, sen daha çok e, diziye yakışıyorsun. Böyle daha çok güzelsin. E, seni diziyin seni, sana göre çok seviyoruz diye e, Ceren Karakoç'a güzel yorumlar yazıldı. E, Ceren Karakoç'un muhteşem Kızılcık Şerbeti'nin diğer oyuncuların muhteşem görüntüleri var. Lütfen kanalımda takipte kalın. Teşekkür ederim ayrı ayrı her birinize e, kanalımda videoları izleyip like attığınız için. Lütfen hepsini izleyip like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler için muhteşem videolar getirmekte.